Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Baran önceki bölüm sonunda Dilan'ı telefonla konuşurken duydu. Bölüm ortasında da Dilan gizlice Baran'ın odasına girmişti. Baran ve Kudret Bey odaya girdiklerinde Dilan'ı şaşkın bir halde gördüler. Baran Dilan'ın bir işler çevirdiğinin farkına vardı ve bir şekilde Dilan'a suçüstü yapmak istiyor. Peki bunu nasıl yapacak? Sabiha Dilan'dan Baran'ın hazırladığı tasarımın resmini göndermesini istiyor ve Baran da bir şekilde Sabiha'nın derdinin bu olduğunu anlamadan da olsa Dilan'ın odasına girme sebebinin lansman olduğunu tahmin edecek ve belki de önümüzdeki bölümlerde Dilan Sabiha'nın tehditleri yüzünden artık yanlış şeyler yapacak. İşte istemeden de olsa açık vermeye başlayacak ve Baran da Dilan'ın aslında o tasarımın peşinde olduğunu tahmin ettiği için farklı bir tasarım üzerinden gidecek. Şöyle, lansmanda hazırlanan tasarımı değil de Dilan'ın yanında bambaşka bir tasarım gösterecek ve lansmana çıktıklarında Sabiha büyük bir şok yaşayacak arkadaşlar. Bu arada Baran her fırsatta hani Kudret Bey bakınca işte konaktakiler anlamasın diye vesaire Dilan'ın saçından okşuyor, başından okşuyor, elini tutuyor. Bu fırsatları iyi değerlendiriyor ama sonrasında yine Dilan'la tartışıyorlar. Bakın burada Baran Dilan'a parmağını gösteriyor. Fakat Dilan aynı hızda o parmağı yere indiriyor ve bana karışamazsın, istersen zincir falan tak diyor. Cep telefonu da veriyor Baran ona ve sadece beni arayacaksın diyor. Eline bir cep telefonu tutuşturuyor. Tabii Dilan aslında Baran'a sırılsıklam aşık, bunu hepimiz biliyoruz ve bir tehdit altında. Ne yazık ki Baran tehdit altında olduğunu bilmiyor. Ancak önceki bölümde Dilan Gül'le konuşurken Gül o kadınla görüştüğünde sana bir şeyler oluyor gelin hanım dedi. Ve Gül belki de önümüzdeki süreçte Kader ablaya bir şeyler anlatabilir. Ardından Kader abla da Dilan'la konuşmak isteyebilir. Tabii Dilan kesinlikle kimseyle bu konuyu açmıyor. Kader ablaya da pek açacağını tahmin etmiyorum ama az evvel de belirttiğim gibi Sabiha'nın tehditleri artık Dilan'ın bir şekilde hani derler ya, bardağı taşıran son damla olacak ve Dilan artık ne Sabiha ne Baran'ın ölüm tehdidi vesaire hiçbir şey dinlemeyecek. Artık Dilan açık vermeye başlayacak. Dilan Baran'a çay getiriyor galiba. Bakın burada bir çay ya da şerbet bir şey getiriyor. O sırada da göz ucuyla Baran'ın bilgisayarına falan bakıyor. Ve Baran muhtemelen Dilan'ın peşinde olduğu şeyin farkına varacak. Gül ve Fırat'a gelirsek Fırat Derya'yı konağa getirecek. Tabi Derya konakta kalacak deyince Kudret Bey bir anda sinirleniyor ve ayaklanıyor.
Kudret Bey Derya'dan hiç haz etmiyor arkadaşlar ve Fırat'ı bu konuda uyarmıştı. Ancak Fırat Hasan'ın yaşadıklarından sonra, yani son bölümlerde Baran'ın Hasan'ı vurmasından sonra dikkat ettiyseniz bir taraf değiştirme durumu söz konusu. Ve Derya'yı da konağa getirdiğine göre onunla evlenecek ve şirkette hisselerini katlayıp yönetim kurulunda Baran'la yarışmaya başlayacak. Baran'a gelirsek, Baran konak içerisindeyken konaktaki ajanın bir ara Baran'la karşılaştığını görüyorsunuz. Tabii Baran o sırada başka yere bakıyor. Bir erkek eli, kadın değil. Kerem olabilir mi? Şöyle hani hep Kerem olabilir dedik ama lansmanla alakalı eğer Kerem ajansa Sabiha neden bilgi istiyor? Yani Kerem bu lansmana ait bütün bilgileri Sabiha'ya verirdi zaten, değil mi? Bir de o var. Demek ki ajan bambaşka biri. Hasan zaten kötü ama ajan değil. Şoför olabilir arkadaşlar. Çünkü erkek. Yani bahçıvan <laughs> falan yoksa Ahmet amca var. Onun da eline hiç benzemiyordu. Bakın burada Baran bir tasarımla uğraşıyor ve Dilan da böyle sanki izliyormuş gibi yapıyor ama aslında içten içe bunun resmini çekip bir an önce Sabiha'ya göndermeliyim diyor. Baran tahmin etmiş olacak ki farklı bir tasarımla çalışıyor ve lansmanda bambaşka bir tasarım getirecek. Bu arada Baran'ın tasarımı yaparkenki hali çok komik. Gözler falan böyle şaşı olmuş. Güldüm ben bunu görünce. Dediğim gibi lansmanda Sabiha büyük bir şoka uğrayacak ve aslında Baran Dilan'a hani Dilan'ı gösterdiği tasarım değil de bambaşka bir tasarımla çıkacak lansmana ve herkesi şok edecek. Yorumlar var, hemen yorumlara yer vermek istiyorum arkadaşlar. Bitsin artık bu oyun. Baran Bey ve Dilan aşk sahnelerini görmek istiyoruz. Bu dizi sinir sistemimize zararlı olduğu için çoktan beri izlemiyorum. Yorumlara bakıyorum. Değişen bir şey yok. Kerem hain değil. Sabiha'ya haber gittiğinde Kerem konakta değildi. Hain şoför Orhan demiş. Kerem hain olamaz çünkü Baran'la Dilan birbirine aşklarını itiraf etmelerini herkesten çok o sevinmişti. Yapmayın, çok abarttınız demiş. Dizinin tadı kaçtı, yapmayın. En iyisi Hasan'ın iç yüzü açılsın. Gül söylesin Kerem'in hain olursa emanetle aynı senaryo, yeter artık, gerçekler ortaya çıksın, Dilan'a yazık. Konak içindeki hain ne Kerem ne de Kader, hem konağın içinde rahatça dolaşıyor hem de aile bağı olmayan biri demiş. O da şoför diyecek herhalde arkadaşımız. Senaristler biraz insaf, bu kıza bu kadar eziyet olur mu? Dilan'a yazık değil mi? Baran Dilan mutlu olsunlar yeter, biraz da mutluluklarını yaşasınlar. Artık mutlu olmalarını istiyoruz. Bu senaristler rahat durmayacak. Gayet güzel ayırıyorlar. Bizleri de ciddiye almıyorlar. Senaristlerin aşkı hiçe sayarak Baran'ın ağzına alınmayacak laflar etmesi hiç doğru değil. Bozdular güzelim diziyi. İkinci sezondan beri hiç izlemedim. Baran Dilan artık mutlu olsun.
Hiç kim alamadı. Sabiha'nın kötü olduğu Gül gördü demiş. Dilan çok akıllı artık birleşsin demiş. Anlamadım. Dizi tekrar yeniden başa geldi. Bence Sabiha Hanım Dilan'ın annesi. Kolyeden de anlaşılıyor. Ona karşı hafif de olsa zaafı var sanki. Adı da aynıymış. Evet zaten Sabiha Hanım Dilan'ın annesi arkadaşlar. Bence Gül anladı Dilan'ın Sabiha'dan korktuğunu. Evet ben de senin gibi düşünüyorum. Konaktaki adam Kerem değil hizmetçilerden biri olabilir. Şoför olacak muhtemelen. Yeter artık ikinci sezon saçma sapan seyretmek istemiyorum. Bu diziyi Emanet dizinin gününe saldılar. Böyle gitse Kan Çiçekleri reytingleri aşağı düşebilir. Azerbaycan'dan selamlar. Dilan'ın başçısı işlemiyor. Helsinki Baran'a diyebilir demiş. He, şey mi bakıcı mı demiş. Sıkıcı demiş bir arkadaşım da. Ben de sadece fragman izliyorum. Bir an önce Baran'la Dilan'ın arası düzelsin. Arkadaşlar fragmandan izliyoruz. Ne demek dizinin senaristleri? Hele Baran'la Dilan'ın emeklerini görmezden gelmemiz haksızlık olur demiş. Uzunca yorumlar var, hızlıca okuyacağım. Senaristler <laughs> uyuşturucu bağımlısı demiş bir arkadaşımız. Sabiha'nın yaptıkları Baran gibi zeki biri nasıl anlamaz? Bu diziyi çok seviyoruz. Hiç bitmesin. Selam dizimen Kerem'in hain olacağından bahsediyorsunuz. Olamaz demiş. Dizi çok güzel. Selam, ben Mardin'den bir resim gördüm. Gelin ve damat Dilan Baran orada yani düğün yapıyor. Aşiret düğünü var. Oyuncular güzel yani başrol oyuncuları ama senaristler senaryoyu berbat ediyor. Kerem çok iyi bir asla kötü olamaz. Ben Kerem'in böyle biri olduğuna inanmıyorum. Gerçekten merak ediyorum bu kadar birbirlerini kıran, birbirlerine kötü laf eden, güvenlerini kıran bunları nasıl kavuşturacaklar? Yeter, yorulduk Dilbar'ı böyle görmekten. Dillere destan aşkı mahvetti senaristler. Ne yazık ki öyle. İnşallah önümüzdeki bölümlerde biraz akıllanırlar. Biz de videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Aklınıza ne geliyorsa lütfen paylaşın. Yeni videomda yorumlarınıza yer vereyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.